Bugünkü mevzumuz Allahu Teala'nın Resul-i Ekrem'e sallallahu aleyhi ve sellem vermiş olduğu ilimlerle alakalı olacak inşallah. Cenab-ı Hak tesirini halk eylesin. Malumunuz Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin de ifade ettiği gibi o bütün ilimlerin menbaıdır, me'hazidir, çıkış yeridir yani. Bu açıdan bakıldığında saymakla bitmez yani. Faydalı hangi ilim varsa hepsinin kaynağı Resul-i Ekrem'dir desek Allah'ın izniyle hani belki boş bir söz söylememiş oluruz yani. Çünkü insanlığın menfaatine oluyorsa, insanlığın işte hidayetine, insanlığın manevi ya da maddi fark etmez bir yerde rahatlığına, rahmetine vesile oluyorsa onun bir şekilde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin o şahs-ı manevilerinde bir gerçekliği, bir karşılığı vardır muhakkak yani. Bu açıdan bakıldığında aslında böyle hani sadece bir konuya sığmayacak kadar da geniş bir mevzu. Ama bununla birlikte hani örneklik olsun, bir de teberrük olsun diye belki Şemâil-i Şerif ekseninde, kapsamında bu mevzuyu da değinmek gerekir yani. Bu açıdan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Eddebeni Rabbi fe ahseni te'dibi. Beni Rabbim terbiye etti, öğretti, bildirdi. O en güzel terbiye edendir. O en güzel öğretendir. Bu açıdan hani mürebbisi Cenab-ı Hak olan bir şahs-ı manevi ile karşı karşıya insanlık elhamdülillah. Böyle büyük bir tecrübe, böyle büyük bir birliktelik ve hakikat var yani. Bu yüzden insanoğlu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den istifade edebildiği kadar istifade etmeli. Yani bunun sonu da yok elhamdülillah. Yani insan ona her ne zaman yönelse, ondan her ne zaman bir şeyler almaya çalışsa muhakkak ki her seferinde bir karşılık bulmuştur yani. Her seferinde bir nasip bulmuştur, istifade etmiştir. Bunun da yolu elhamdülillah insanı kamilden geçiyor yani. Onların terbiyesi, onların eğitim metodu, Hazreti Peygamber'den nasıl istifade edilir? Bunun yolunu da biz yine Allah dostlarından görüyoruz hamdolsun. Bu ilimlerden başlıcalarından bir tanesi, malumunuz Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki ben rüyaları tevil ederim. Yani rüyaları tevil etme bir ilimdir. Allahu Teala'nın vermiş olduğu bir ilimdir. Ki Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Yusuf için Cenab-ı Hak buyuruyor ki biz ona rüyaları tevil etme ilmini öğrettik buyuruyor.
Tabii bu işin kemali ve zirvesi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'de. Hatta buyuruyorlar ki Er-rü'ya li evveli abirin. Rüya ilk tabir edildiği şeklinde çıkar. Yani bu işi herkes yapmasın. Olur ki tutarsız bir şey söyler, hayırsız bir iş söyler. Hem kendisini hem de ya da tabir etmeye çalıştığı, rüyayı tabir etmeye çalıştığı rüyanın sahibini külfet altına sokabilir yani. Bugün maalesef bu toplum arasında çok basite indirgenmiş yani. Herkes rüya anlatıyor, herkes rüya tabir ediyor. Yani bu Allahü Teala'nın bir ilmidir. Hatta devamında buyuruyor ki ve hiye ala ricli tairin. Rüya anlatılmadıkça gerçekleşmez buyuruyor. Evet, rüyaların anlatılması gereken rüyalar var ama ehline, yani ehli tabir edecek, ehli yorumlayacak. Hatta yorumlanmaması gerekiyorsa da dua edecek yani. Üzerine dua edecek. <clears throat> Bu ilmi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Cenab-ı Hak'tan öğrendiğini ifade buyuruyorlar. Hatta buyurmuşlar ki rüya işte peygamberliğin 46'da biridir yani. Peygamberlere gelen vahyin, onların işte rüyayı sadık diyorlar ya, o hakikatin 46'da biri kadar gerçeklik payı vardır. Hakikat payı vardır. Bir hadisi şerifinde buyuruyor ki kıyamet yaklaşınca müminlerin rüyaları muhakkak gerçek çıkar buyuruyor. Yani o hakikat iyice hani nurun tamamlanması bağlamında artık böyle ihtimaller söz konusu olmuyor. Niye? Çünkü kıyamet kopacak. Cenab-ı Hak o zaman Müslümanlara böyle bir nimeti de verecek. Yani Hazreti Peygamber'in ifadeleriyle. Buyuruyorlar ki rüya üç kısımdır. Hak ve salih rüya, insanın içinden geçen düşünceler sonucu gördüğü rüya. Hani bilinçaltı da diyorlar ya, bugün insan bilinçaltına neyi atıyorsa rüyasında onu görebilir. İkinci kısmı bu. Üçüncü kısmı da şeytanın insanı mahzun etmek için, üzünlendirmek için, üzmek için, hüzünlendirmek için gösterdiği rüya. Bir de böyle bir rüya var. Bu da tabi Hazreti Peygamber'in bize tarif ettiği şekilde uyumadığımız için, ne bileyim gerek abdestsiz, gerek sol tarafımıza, gerek işte Hazreti Peygamber'e salatu selam getirmeksizin, Cenab-ı Hakk'ın bize öğretmiş olduğu o belli başlı sureleri okumaksızın, muhafaza altına kendimizi almaksızın yatmış olduğumuz rüyaların birçoğunda kabuslarla uyanıyoruz yani. Bunlar da işte şeytanın ihvatı olarak ifade buyurulmuş.
Bir diğer mevzu da Efendimiz yine buyuruyorlar ki bana sağlık, hani sıhhatle alakalı ilim de öğretildi. Yani bunu da görüyoruz. Tıbbı Nebevi diye bugün bir alan var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin insanın sağlık ve sıhhatine dair anlatmış olduğu, göstermiş olduğu birçok hakikat var. Hatta bu Kur'an-ı Kerim'de dahi var. Mesela işte balın binbir derde şifa olduğunu Cenab-ı Hak buyuruyor yani. Bunun gibi Hazreti Peygamber'in de Cenab-ı Hak'tan almış olduğu, bize ulaştırmış olduğu birçok nimet ve birçok hakikat var. En çok ifade ettiği temel hakikatlerden birisi de buyurmuşlar ki aslu kulli da'in el beradetu. Bütün hastalıkların başı aşırı yemek yemektir. Yani bugün gerçekten yine toplumun hastalıklarından bir tanesi. Mesela Efendimiz tarif buyurmuş ya, midenizi üçe ayırın, bir kısmını yiyecek, bir kısmını içecekle diğer kısmını da boş bırakın. Yani rahat bir şekilde ibadet edebilirsiniz diye. Bugün maalesef bizler daha artık tıka basa doluncaya kadar yemekten kalkmıyoruz yani. O yemekten iyice böyle hani gına gelmek diyorlar ya, soğuyunca. Niye çok yiyince insan bir müddet sonra o yemekten tiskinmeye de başlıyor yani. Anca o zaman kaşığımızı bırakıyoruz elimizden. Bütün hastalıkların başı da maalesef işte insanın midesine doldurduğu şeylerle alakalı. Buyuruyorlar ki hatta el maidetu havdul bedeni vel uruku ileyha varidetun. Mide bedenin havuzudur. Diğer damarlar da oraya doğru giden yollardır. Yani belki ne bileyim hani biyolojik olarak, anatomik olarak biz bunların hakikatlerini hani tıp ehli olmadığımız için bilemiyoruz ama şunu iyi biliyoruz ki insanoğlu ne yiyip ne içiyorsa o bir şekilde vücudunun bir yerlerine menfaat ya da zarar verebiliyor yani. Bugün işte hastalıkların en başlıca gelenlerinden birisi kalp ve damar rahatsızlıkları yani. Gerçekten dünyada bu son dönemlerde bunun işte pandemiyle vesaire de kat be kat artmışlığı var. Kalp krizi oranları %200-300 artmış durumda yani. Niye oluyor bunlar? İşte yiyip içtiklerimiz zaman sonra kalbimizi ve damarlarımızı bir şekilde atıl hale getiriyor maalesef. Efendimiz de bunları, bu hakikatleri bize 1500 yıl önce neredeyse buyurmuşlar yani. Yine buyuruyorlar ki hayru ma tedaveytum bihi es-suud. Tedavide kullandığınız ilaçların en iyisi burun damlasıdır. Burundan gelen velledut şuruptur. Şimdi gerçekten bunları ben hani doktor olan arkadaşlarla da zamanında konuşmuştum. Bunların hani tedavide iyi olmasının, hayırlı olmasının sebebi şu ki bunlar sıvı olduğu için kana daha çabuk karışıp Vücuda daha hızlı menfaat veriyorlar. Yani mesela işte dilin altındaki enzimlerin daha hızlı emmesi vesairesi gibi. Belki ben hani bir tıp literatürünce ifade edemiyor olabilirim ama gerçekten de bakıldığında kana hızlı karışan, şifası daha hızlı bedene yayılan şeyleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada bize göstermiş. Buyuruyor ki hacamat ve müsildir. Yani insanın kendinden kan, pis kanları çekip aldırması ve bir de <clears throat> yine insanın işte bağırsaklarını boşaltması için kullanmış olduğu bazı tedavi şekilleridir buyuruyorlar. Yine bir hadisi şerifte buyuruyor ki ve hayrul hacamat, bu hacamatın hicame diye de geçiyor. Yevme sebe aşara ve tise aşara ve ihda ve işrin. Ayın 17. 19. ve 21. günü buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani insana en çok fayda verdiği günler kameri ayların 17, 19 ve 21. günleri. Tabii hani tek sayıya riayeten 15'inden sonraki günler de ifade edilmiş ama en çok faydalı günlerinde biz burada Efendimizin ifadesinde görüyoruz yani. Yine bir gün buyurmuşlar ki ve fil udil hindi seb'atu eşfiye. Udi Hindi'de 7 tane şifa vardır buyuruyor. Bu bir bitki, bir ağaç kökü olarak ben biliyorum. Bu adı üstünde hani Hint menşeli, Hint kökenli bir bitki. Hindistan'dan Yemen'e, Yemen'den Hazreti Peygamber'in yaşadığı coğrafyaya geliyor o zaman için. Bunun boğaz hastalıklarını ve akciğer iltihabını gidermeye karşı çok ciddi bir etkisi var. Hatta o zaman için Efendimiz bunu işte uygularken ashabına tarif buyurmuşlar. Udi Hindi'de 7 türlü şifa vardır. Boğaz hastalığı için bu ilaç buruna çekilir. Akciğer iltihabı için de suyu ile hastaya şifa verilir. Yani onun suyu kaynatılır artık, hani belki ehli daha güzel tarif eder. Ona şifa verilir ve 7 şifası vardır buyurmuşlar. Bu kesretten kinaye de olabilir 7 sayısı. Evet. Buyuruyorlar ki insan mideden daha tehlikeli bir kap doldurmamıştır. Evet. Gerçekten insan midesinden daha tehlikeli bir kap doldurmamıştır. Hem manevi açıdan hem de maddi açıdan. İnsanoğlu şüpheliye ve harama dikkat etmezse midesine aldığı her şey onun manasını harap eder. Yine insanoğlu yiyip içtiklerine dikkat etmeyip işte hem zararlı şeylere bulaşır hem de fazlaca kaçırırsa aynı şekilde manasına nasıl ki haram ve şüpheli zarar veriyorsa insanın maddesine de fazla yemek ya da zararlı şeyler yiyip içmek böylece zarar verebilir.
Evet. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme verilen bilgilerden, bilimlerden bir tanesi de soy ilmi. O zaman için çok meşhur. Ebu Bekir Efendimiz radıyallahu anh'ın nesep ilminde çok mahir olduğu söyleniyor. Yani Mekke'de bulunan bütün kabilelerin, bütün ailelerin neseplerini böyle yukarı kadar sayarmışlar yani. Bu bir ilimdir yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de böyle bir ilmi vardı. Hatta Sebe'yi soruyorlar ashab-ı kiram. Ya Resulallah, Sebe bir aile mi? Bir mevkinin yeri mi? Yoksa bir insanın ismi mi diye soruyorlar. Efendimiz buyuruyor ki Sebe bir adamdır. Onun 10 evladı vardır. Çocuklarının 6'sı Yemen tarafında, geri kalan 4'ü de Suriye tarafında yaşamıştır. Yani Sebe soyu denilen, işte o Sebe denilen insanın 6 tane evladı Yemen'i kurmuş. Bugünkü Yemen topraklarında yaşayıp orada bir medeniyet oluşturmuş. Geri kalan 4'ü de Bilad-ı Şam denilen Suriye topraklarında zamanla böyle bir medeniyet oluşturmuşlar yani. Aynı soydanlar yani esasen. Yine buyurmuşlar ki şeref ve üstünlük bakımından Arap kabilelerinden Himyer Arapların başı ve dişleri gibidir. Mezhiç başın tepe noktası ve boğazı gibidir. Ezd sırtın üst kısmı ve kafatası gibidir. Hemdan ise iki kürek kemiğinin arası ve tepesi gibidir. Yani Arapların adeta böyle coğrafyayı önüne seriyor o Bilad-ı Hicaz'ı. Orayı Efendimiz tarif ediyor. Yani hangisi daha önemli, hangisi daha kritik noktada ashaba böyle bir bilgi veriyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle teknik mucizeleri vardır ashab-ı kirama göstermiş olduğu. Bazen öyle teknik bilgiler verirdi ki ashab şaşırırdı yani. Niye? Çünkü hani Allah Resulü'nün hiç bu tarafını görmemişler ya. O yüzden şaşırıyorlar. Bir gün buyurmuşlar ki inne zamane kad istedare ke eyhetihi yevme halakallahu semavati vel ard. Zaman Allah'ın gökleri ve yeri yarattığı günkü şekliyle dönmektedir. Gerçekten bugün bilim de bunu açıklıyor. Zaman başlangıçta nasıl idiyse şimdi de öyle. 24 saati değiştiremiyorsunuz. Hatta 24 saat değil, 23 saat 50 küsür saniye diyorlar. Değişmiyor yani. Ne bir saniye artıyor ne bir saniye eksiliyor. Ya da işte 365 gün 6 saat, 5 saat olmuyor yani. O 6 saat kalıyor sürekli. Allahu Teala başta nasıl takdir edip başlatmışsa zamanı böylece devam ediyor. Yine buyuruyor ki fil havzi zevayahu sevaun. Kevser havuzunun dört tarafı da eşittir buyuruyor. Böyle bir haber veriyor. Tabi ashab-ı kiram buna da şaşırıyorlar yani.
Buyurmuşlar ki iyilikler 10 misliyle karşılık görür. 150 defa söylenen bir zikrin mizandaki karşılığı da 1500 ecirdir. 1500 kere ecir vardır. Bir gün bir yerde otururlarken buyuruyorlar ki burası ne hoş hamam yeridir. Yani ortada hiç su falan yok. Hatta Araplarda hamam kültürü de yok o zaman için. Yani kuyulardan su çekip yıkanıyorlar yani. Hamam kültürü de yok ama ashab-ı kiram meseleyi anlıyorlar. Demek ki bunun altında ya bir kaynak suyu var, bir şey var. Gerçekten de oradan öyle bir şey oluyor. Orayı hamam yapıyorlar yani Efendimizin o sözü buyurduğu yeri. Evet. Ma beynel meşriki vel mağribi kıbletun. Kıble doğu ile batı arasındadır. O bölgede yaşayanların kıbleyi bulma konusundaki çok büyük bir yol gösterici hakikattir bu. Yani o zaman böyle şimdiki gibi telefonlar vesaire yok yani. Açıp da pusulayı önüne koyasın, sana kıbleyi göstersin. Gerçekten zor iş yani. Çölde, tarlada, bilmem ne de namaz kılmak, kıbleyi tayin etmek. Ama doğusunu ve batısını bilen her kimse için kıbleyi bulması kolay olmuş yani. Niye? Hazreti Peygamber bu göstermiş olduğu işte kısa yolla adeta Müslümanlara bir kolaylık sağlamış. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmi idi. Okumayı ve yazmayı bilmezdi. Yani bilmezdi derken okuma ve yazma meziyeti Hazreti Peygamber'de açığa çıkmamıştı. Çünkü vahiy Cenab-ı Hak'tan geliyordu. Bunun birçok sebebi var. Yani ilmi tamamen Cenab-ı Hak'tan aldığı için okumaya ve yazmaya ihtiyaç duymadı. Birinci kısım bu. Bir ikinci kısım, eğer nübüvvetten önce okuma ve yazma bildiği açığa çıksaydı, böyle bir hakikat gün yüzünde olsaydı bu sefer müşrikler diyecekti ki sen zaten okuma yazma biliyorsun, bunları kendin yazdın. Yani bunları kendin söyledin. Allah-u Teala onu koruduğu için böyle bir meziyet ortaya çıkmadı Hazreti Peygamber'den. Ama buna rağmen mesela buyururdu ki vahiy katiplerine kalemi kulağının arkasına koy ki yazdıklarını daha iyi hatırlayasın. Demek ki böyle bir faydası var. Hatta işte kalemi kulağının üstüne koy ki daha çok hatırlayasın. Bunu ikiye yoruyorlar. Hem insana böyle bir, çünkü Cenab-ı Hak kalemin üzerine yemin etmiş ayeti kerimede. Kalem gerçekten Allahu Teala'nın üzerine yemin ettiği 3-5 nesneden bir tanesi. İşte incire yemin etmiş, zeytine yemin etmiş, kaleme yemin etmiş. Bir de böyle işte Kabe'ye, Tur Dağı gibi kutsal mekanlara yemin etmiş Cenab-ı Hak. Kalemin üzerine yemin edildiği için onun Cenab-ı Hakk'ın indinde böyle bir bereketi vardır yani. Evet. Bu açıdan da ifade buyurmuşlar. Hazreti Muaviye anlatıyor. Malumunuz Hazreti Peygamber'in vahiy katibiydi. Buyuruyor ki Efendimiz bana buyurdu ki mürekkebini ıslah et, kalemi düzgün kes, ba harfini düzgün ve uzun yaz, sinin dişlerini belirgin hale getir, mim harfinin gözünü kapatma, böyle hafif bir açıklık kalsın. Allah lafzını güzel yaz, Rahman kelimesini uzatarak yaz, Rahim kelimesine özen de yaz. Besmele'yi tarif ediyor Hazreti Peygamber. Şimdi bakıldığında diyorsunuz ki ya Resulullah sen hani yazma bilmiyordun, Allah bildiriyor yani. Allah bildiriyor. Hatta Hudeybiye Antlaşması'nı hatırlayın. Hazreti Ali Efendimiz Hazreti Peygamber'in ismini yazıyor. Efendimiz eliyle işaret buyuruyor orayı sil diye. Ashab şaşırıyor yani. Niye? Allah gösteriyor ona yani. Evet. Muhammedur Resulullah yazıyor. Müşrikler Resulullah ifadesini kabul etmediği için orayı gösterip sildiriyor Hazreti Peygamber. Efendimiz yabancı dillere de vakıf idi. Lehçelere zaten hani bu süt emme döneminde işte süt annesinin yanında kaldığında orada bütün lehçeleri öğrendi Hazreti Peygamber. Yani bunlar bize hiç yabancı gelmiyor elhamdülillah. Niye? Çünkü insanı kamille yaşanmışlığın böyle bir nimeti var. Hatta bir gün buyurmuşlar ki Ümmü Halide bu Cafer Efendimizle Habeşistan'a göçen Halid İbni Said'in kızı. Hicretten döndüklerinde Efendimiz o Halid bin Said'in kızının üzerinde böyle güzel bir elbise görmüş. Onu okşamış, böyle sevmiş. Sene sene demiş. Sene Habeşçe'de çok güzel anlamına geliyor yani. Onlar da Habeşistan'dan geliyorlar ya. Yani kızı böyle taltif etmiş. O kız sahabe hanım efendimiz de unutmamış bunu. Çocukluğunda da Efendimiz buna böyle yapmış. İşte büyüdüğünde bu hadis-i şerifi bize nakletmiş yani. Bize ulaştırmış. Hatta bir gün buyuruyor ki ben daha küçüktüm. Efendimizin arkasına geçtim. Nübüvvet mührüyle oynuyordum. Babam kolumdan sertçe çekti. Efendimiz'i rahatsız etme diye. Efendimiz buyurdu ki onu bırak kendi haline oynasın buyuruyor. O esnada buyuruyorlar ki bir tane savaş ganimeti geldi. İçinde böyle çocuk elbisesi vardı. Kumaşı yeni dikilmiş. Efendimiz buyurdu ki buna ihtiyacı olan var mı buyurdu. Kimse ses çıkarmayınca Efendimiz Ümmü Halid'i getirin buyurdu. Öyle şey olduğunda hep onu ilk önce gözetirmiş. Demek onu sevmiş Efendimiz. Ona giydirdi ve üzerinde parlasın diye buyurmuş. Dua etmişler. Bunun üzerine de işte sene sene diye çok güzel oldu buyurmuşlar. Evet.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle daha nice elhamdülillah güzellikleri, nimetleri ümmet ile ümmetin istifadesine sunulmuş. Ebu Hureyre'ye bir gün buyurmuş ki eşikemet dert buyurmuş. Bu Farsça karnın mı ağrıyor demek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Farsça. O da evet ya Resulallah demiş. Bunun üzerine Efendimiz buyurmuş ki kalk namaz kıl çünkü namazda şifa vardır. Gerçekten de Ebu Hureyre Efendimiz 2 rekat namaz kılıyor. Karnının ağrısı geçiyor orada. Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber'in rahmetiyle, merhametiyle bizleri hemhal eylesin. Onun şefaatinden bizleri ayırmasın. Sünnet-i seniyesini anlayıp yaşayabilmeyi, hikmetine vakıf olabilmeyi Cenab-ı Mevla bizlere nasip eylesin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.